Onun için Cenab-ı Hak müsaade etmedikçe ölüm gelmez, değil mi? Şimdi tabii bu e, dua var aşağıda. Çok peygamberler ve ve keyyimin nebi var işte katele ribbiyune kesir. Çok alimler, çok fıkıhlar, çok ulemalar peygamberlerin yanında gevşememişler. Yani harbederken, dini yayarken böyle gevşeyip de hizmeti bırakmamışlar. Onu Cenab-ı Hak peygamberimize söylüyor. Diyor ki senden önce de çok peygamberler geldi. Peygamberlere tabi olanlar, fıkıh alimleri, ilim sahipleri de vardı. Onlar hiç gevşemediler. Onlar Allah yolunda zaafa da uğramadılar. Allah vallahu yuhibbus sabirin. Allah sabredenleri ne yapar? Sever. Şimdi burada Rabbena ğfir lena zunubena biliyorsunuz. Ey Rabbimiz, mağfiret sahibi de o, çocukları. Günahları bağışlayan da o, dünya da onun, ahiret de onun, biz de onunuz. Onunla beraber olursak, <laughs> kimle beraber olur insan? Ahiret Allah'la beraber. Kişi sevdiğiyle haşr olacak, kişi sevdiğiyle beraber olacak. Kişi münafığı seviyorsa ahirette münafık olur. Münafıkla beraber olur. Kimi? Kişi kafirle arkadaşlık kuruyorsa ahirette kafirle beraber, işte arkadaşım bu. Kişi ulemayı, mürşidi, mesela diyelim ki ilim sahibini, ehli iman sahibi kişilerle, güzel insanlarla arkadaşlık kurarsa orada da ne olacak? O kişilerle. Neden? İşte arkadaşlık bunlarla kurdunuz. Yani kim kimle yaşarsa, kim kimin peşinde giderse, kötü insanlardan, var şöyle Kur'an-ı Kerim'de çok ayetler var. İnsanlar şikayet ediyor. Ya Rabbi, bizi bunlar doğru yoldan saptırdılar. Gerçekten bizi uzaklaştırdılar. Bunlara iki kat ce- şey, ceza ver. Bunlar olmasaydı biz hakikati, gerçeği görerek senin emirlerini yerine getirecektik diye onlardan şikayet edecekler. Onlar da işte keşke bu insanlar şu Kur'an'ı tanısalar, şu Kur'an'ı bilseler, şu Kur'an'a göre herkes amel etse yeryüzünde değil silah, yumruk bile atılmaz ya. Yumruk bile atılmaz. Bu kadar nimetler, bu kadar şeyler karşısında insan yani kendini bir şey zannediyor ya. Biz emanet taşıyoruz. O ruh alır Allah. Ne yapacağız ondan sonra kabire girince? Yani ölüm ötesi maalesef insanlar düşünmüyor değil mi? Demek ki ecel Allah müsaade etmedikçe hiçbir canlı insan ölüm gelmez.
Şimdi ne yapacağız? <clears throat> Okuyacağız. Şimdi aşağıdaki okuyacağız. Dediğim gibi harfle, mahreçlerine, sıfatlarına. Yani iyi, iyi yaşayalım. İyi yaşamak için de Kur'an'ın en, Kur'an en güzel söz. Kur'an en güzel yol. Kur'an Allah'ın sözü. Allah en doğru söyler. Kur'an'dan daha doğru söz olamaz. İnsanların sözü buna uyması lazım. Doğru insanlarla beraber olmaya çalışacağız. Kötülük düşünmeyeceğiz. Daima iyilik düşüneceğiz. Daima insanları seveceğiz. Kendi nefsimiz kadar değil de kendi nefsimizden daha fazla seversiniz diye Kur'an-ı Kerim'i okumuştuk değil mi? Onlar kendi nefislerine dahi mümin kardeşlerini ne yapar? Tercih ederler. Ölme, öldürme Kur'an-ı Kerim'de. Ahirete inanan bir insan, kıyamete inanan bir insan. Allah aşkına insan öldürür mü ya? Kıyamette devamlı yanacaksın. Devamlı cehenneme gireceksin. Ha bunlar öğretilmiyor işte. Öğretilse herkes okusa elimizde bir Kur'an işte. Fevkalade hem dünyadan hem ahiretten bahsediyor. Şimdi hem Kur'an'ın tilaveti hem manası var biliyorsunuz. Bir, Kur'an'ın tefsiri var, bir de tilaveti var. Çünkü Resulullah Efendimiz'e de Cenab-ı Allah oku diyor, oku. Yani insanlara oku. Abdullah İbni Mesud, sahabeler Resulullah Efendimiz dinlerdi onlara, okurdu değil mi? E manasını da Resulullah Efendimiz anlatırdı. Sade anlamakla değil. Kur'an'ın kelimeleri, harfleri içerisinde çok büyük zevkler vardır. Kimisi diyor ki ya manasını anlamıyor, okumasın ya, yapmayın Allah aşkına ya. Kur'an'a bakmak dahi sünnettir çocuk. Bak bu şeye bakmak sünnet biliyor musunuz? Bir, ananın babanın yüzüne bakmak dahi. Suya bakmak, şarıl şarıl akıyor ya su. Kur'an-ı Kerim'e de bakmak dahi sünnettir. Eline alıp okumak daha fazilet. Öyle şey mi olur? Okusun vatandaş ya. Herkes manasını bilmesi mümkün değil ki. Konuşuyor Allah Allah işte. O daldırmış gidiyor. Sesini de güzel yükseltiyor. Ama tabii tecvid kuralları. Bu neler? Bunlar ayrı bir şey. <clears throat> Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bak. Cim. Evet. <clears throat>
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hi. Çeneyi, alt çeneyi hafif çekiyoruz. Evet. <clears throat>
وما محمد إلا رسول.
Dik durdun yavrum. Dik durma diyorum ben sana ya. Dik durma şu dik ya. O zaman dik durduğun zaman kad halet olmaz, tiz olmaz. Ve ma Muhammedun illa Rasul. İlla da vurgu yapacağız. Neden? Ancak ve ancak o Rasuldür. İlah değildir demektir. Sen dik durdun. Dik durma oğlum. Bir daha söyle.
وما
Ağları da.
محمد إلا رسول.
Allah Allah. Oğlum dik durma yavrum ya. E geçen güzel okuyordu. Ve ma Muhammedun illa Rasul. Hadi.
وما محمد إلا رسول. قد خلت من قبله الرسل.
Heh, şimdi oldu bak burası. Efe'im mate. Bak niye durum orada? Eğer peygamber ölürse veya öldürürse onu canlandıracağız. Değil mi? Efe'im mate ev kutilen qalabtum ala A'qabikum. Hadi bakalım.
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم.
Harfler yine aynı duruyor. Hiç değişmemiş. A'qabikum ala a'qabikum. Bir daha söyle.
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم.
A'qabikum. Ve men yenkalib. Hadi bakalım. Bir yavaş yavaş.
ومن
Harfler.
ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا.
Bak burada güzel durdun. Felen yalur yalur.
يضر الله
Ha. O Allah lafzında böyle ne yapacağız?
شيئا.
Felen yadurrallâhe şey'a. O şey'e canlandıracağız. Yadurrallâhe de neden? Allah'a zarar vermez sizin dönmeniz. Ama dininize devam ederseniz ve seyecillahu şakirin. Ve seyeczillahu şakirin.
وسيجزي الله الشاكرين.
Ve seye bak dikkat et. Vav. Ve seyeczillahu şak şakirin. Bir daha söyle oğlum.
وسيجزي وسيجزي الله الشاكرين.
Harflerin kalıplarına yerle mesela yezigi. Ha. Evet.
وما كان لنفس أن تموت.
إلا بإذن الله كتابا مؤجلا.
Dudak ne olacak?
İleride duruyor.
Ya. Ve ma. Bak ağır tertip dedik ya. Ve ve ma kâne kâne li nefsin. Orada da bir hafif vurgu yapıyoruz. <clears throat> Li nefsin en temute illa biiznillahi kitaben. Dudağımızı ne yapıyoruz?
İleride duruyor.
Kitaben müeccela. Hadi bakalım. Dikkat edin biraz.
Ve men
Ve ma kâne okumadık mı? Ve ma kâne li nefsin, bir daha tekrarla oğlum.
okuduk hocam. Oraya mı? Ve mâ kâne li nefsin en temûte illâ biiznillahi kitâben mueccela.
Bir izzel de çıkaralım. Taben müeccelede.
Müeccele.
Taben değil. Ötüreye bağlıyoruz. Ötüreyi göstermemiz lazım. Ne demiştik biz? Harekeler, tecvidler, sıfatlar, mahreçler. Biiz, kaflar, dikkat et. Evet. <clears throat> Şimdi ne yapacağız?
Ve men yurid sevâbed dünya nu'tihi minhâ.
Aa, güzel. Allah dünyayı isteyene dünyayı veririm diyor Cenab-ı Allah. Değil mi? Kim isterse dünyaya nimetlerini verir. Ve men yurid ikincisi.
Ve men yurid sevâbel âhireti nu'tihi minhâ.
Şimdi bu ikinci olarak ve men yurid de biraz daha biraz daha ne yapacağız? Canlılık yapacağız. Bir daha söyleyelim. Ve men yurid sevâbel âhireti nü'tihi minhâ.
Ve men يرد ثواب الآخرة نؤته منها
Ha. Ve seneczi şakirin.
وسنجزي الشاكرين.
Böyle yavaş yavaş.
وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير.
Demden bahsettik ya, Ribbiyüle fıkıh, yani peygamberlerle değil mi? Savaşan kişiler, daha önceki insanların da durumunu burada Cenab-ı Mevlamız bize anlatıyor. Şimdi <clears throat> ve ke eyyin min nebiyyin, ona demden anlatmıştık değil mi? Peygamberimiz vefat eder. Kaflara dikkat ediyoruz.
Evet.
Evet. Ribbiyün alimler, fıkıh alimleri, Ribbi kesir çok ulemalar varmış demek. Peygamberlerle onlar da savaşmışlar. Evet, ondan sonra
فما وهنوا
vavlar, vavlar, oğlum vavlar, şu vavlara güzel dikkat edin ya. Fema vehenu yumuşamak demek. Onlar yumuşak. Yumuşak gevşemek var yani. Derslerde sadece harpte değil ya. Derste de gevşemeyeceğiz, işte de gevşemeyeceğiz. Biraz söyle orayı. Fema.
فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا.
Şimdi burada ve ma za'fu ve mestekanu. Orayı da vurgu yapacağız. Lima asabum fi sebilillahi ve ma vavlara çıkış yapıyor. Ve ma ve ma ve helu za'fu ve mestekanu.
ضعف وما استكانوا.